Eskişehir Lezzet Turu'na hoş geldiniz. Bugün memleketim Eskişehir'i sizlere lezzetlerini tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle tren garından başlamak istedim. Çünkü şehrimize genellikle gelen ziyaretçiler işte İstanbul, Ankara, Kocaeli, Sakarya, İzmir, Konya gibi şehirlerden hızlı trenle geliyorlar. O yüzden e, tren garından başlamak istedim. Şu anda tren garının ardından izlediğiniz Doktorlar Caddesi e, ve şu an karşınızdaki Kurtuluş Kuruyemiş'in olduğu bölüm tren garına çok yakın. Yaklaşık beş dakika bir mesafesi var. Bu şekilde o yüzden sizlere tanıtmaya başlıyorum. Evet, Doktorlar Caddesi Eskişehir'in e, gerçekten en işlek, en hareketli, en güzel mekanlarının olduğu caddelerden biri. Aynı zamanda tramvay durağı var, e, tramvay hattı var. Görüyorsunuz yerde rayları. E, burada e, Doktorlar Caddesi denme sebebi gerçekten doktorların olması burada. Doktor muayenehaneleri çok fazla yer alıyor. O yüzden ismini bu şekilde koymuşlar. Burada e, ilk durağımıza sizleri e, davet ediyorum. Karakedi Bozacısı. Şehrimizin e, Karakedi Bozacısı önemli simgelerinden biri gerçekten. Şimdi sizleri güzel bir sohbetle baş başa bırakıyorum. Kolay gelsin. Şöyle bir çekebilir miyim? <laughs> Müsaadeniz olursa.
Tabii. Bardaklar otuz lira.
Hı hı.
Film çekmek bilmem ne yapmak yüz lira.
Oo, pahalıymış. <laughs> O zaman bardak.
<laughs> Tamam dur o zaman bir paket daha doldurayım gülüm.
<laughs>
Şimdi yüz lira alacağız ya tabii.
Yani değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ay, çok tatlısınız. <laughs>
Hemen.
Oo. Esnaf abimizle yaptığımız bu güzel sohbeti de duymanızı istedim.
Sağ olun, hoş geldiniz abi.
O yüzden ben bir devreden çıktım.
Tabii buyurun sor.
Evet, yürümeye devam ediyorum ve Eskişehir'imizin en güzel manzarasını sizlere göstermek istiyorum.
Dinliyorum.
Burası Porsuk olarak geçiyor. Yani Porsuk Çayı, Adalar mevkii diyebiliriz. E, bu e, meşhur bildiğiniz işte vapur, gondol, onların hepsi bu suyun üzerinde gidiyor. Ve oradan da hemen hızlıca tanınmış helvacıya geçiyorum. Önünde metrelerce kuyruk var. Kuyruğu bilerek çektim. Geldiğinizde göreceksiniz. Neden diyeceksiniz. Günlük yapılıyor, inanılmaz taze. Yani çok fazla denedim helvacı ama bunun gibisi gerçekten yok. İki numara kurabiyeci Volkan. Minik kurabiyeleriyle gerçekten damak şenlendiren bir mekan burası. Geldiğinizde mutlaka kendinize bir miktar kurabiye almanızı öneriyorum. Ayrıca Eskişehir'in meşhur kavurma böreği de yine burada yer alıyor. Burası benim için değerli bir mekan. üç numara Lalezar, Petifürcü Lalezar. Kendine özel bir tarifleri var. Petifür hamuruyla içinde çok güzel bir kreması var. Gerçekten özel bir ürün. Normalde de yani çok fazla yerde petifür denedim ama bunun gibisi gerçekten yok. Ayrıca Şu anda çektiğim mozaiği de mutlaka denemenizi öneriyorum. Fakat deneyenler genelde petifürün daha iyi olduğunu söylüyorlar. Burada da yakından sizin için çekim yaptım. Hemen onun yakınında Petifürcü Süreyya Pastanesi var. Burada da yine aynı petifür yapılıyor. Bu iki mekan birbirine çok yakın. E, tahmin edeceğiniz üzerinde de, tahminleriniz üzerinde de arada bir rekabet de var. İkisi de çok güzel. Ben ikisini de çok seviyorum. İkisini de denemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi burası da petifür. Bunların da kendine göre bir e, tarifleri var. İkisi de şehrimiz için değerli işletmeler. Ve yürümeye devam ediyorum. Karşınızda Fahrettin Usta, Balaban Kebap. Şehrimiz için e, yani en önemli lezzetleri nelerdir, ne yiyelim derseniz Balaban Kebap deriz. Ve bunu nerede yiyeceksiniz? Bana göre Fahrettin Usta'da. Mekanın girişinde görüyorsunuz atam bizleri karşılıyor. Burada da kendisi biraz rahatsızlanmış, yaşı var ustamızın. O yüzden ameliyat olmuş. Şu anda oğlu bakıyor. Aynı lezzet, hiçbir fark yok. Defalarca yediğim için bu kıyası yapabiliyorum. Buranın önemi ütülük, ütülü olması. Fahrettin Usta bu bonfileti pişirirken bu etin her yerinin yeterince pişmediğini fark ediyor. Ve sonra diyor ki bu demir ütü, bakın görüyorsunuz. Ben diyor bunun üzerine bir ütü basayım. Ütüyle bastığım zaman diyor yani bu etin her yeri görüyorsunuz altında kalıyor etle köfte. Bunların her yeri ızgaraya eşit şekilde değiyor ve kızarma problemi yaşamıyor. Ardından da e, güzel bir pide, üstüne bu kemik suyu arkadaşlar. Kemik suyuyla pideyi ıslatıyor. Yumuşacık oluyor pideler. Üzerine şahane bir yoğurt ve ızgarada pişmiş köfteler de az sonra eklenecek. Üzerine salça döküyorlar. Bunların hepsini kendileri yapıyorlar. Ve gerçekten güvenilir yerlerden alışveriş yaptıklarını biliyoruz. Bu bonfilesi görüyorsunuz, bonfiletten yapılıyor. Bu şiş olarak geçiyor. Benim burada tercih ettiğim karışık balaban kebap. Yani bu ne demek? İçinde hem köfte var hem şiş var. Siz dilerseniz sadece köfte balaban veya sadece şiş balaban tercih edebilirsiniz. Ama bana derseniz ki hangisini yiyelim? Şu anda burada görmüş olduğunuz tabağı yemenizi öneririm. Üzerine de mis gibi tereyağını döküyorlar, görüyorsunuz. Harika bir lezzet. Ağır diye düşünmeyin, çok lezzetli. Ve Eskişehir'imizin incisi Odunpazarı evlerine doğru geldik. Buranın sokakları bence tek tek gezilmeli. Burada bu hava teneffüs edilmeli. Şu anda çektiğim yerde görüyorsunuz, az sonra yapılışını da çekeceğim. Kumda kahve içilmeli. Çeşit çeşit kahveleri var. Dibek, menengiç, işte çeşitli, daha farklı çeşitler. İstediğinize göre, damağınıza göre seçebilirsiniz. Burada kumda kahve yapılıyor. Bu kumda kahve ağır ağır pişiyor. Çok böyle güzel o köpüğü az sonra sizlere göstereceğim.
Burada bir dinlenme molası hem vermiş olursunuz. Çünkü sürekli yiyerek gezmek çok zor. Kahve biraz midenizi yatıştırır. Evet, sunumu görüyorsunuz. Eskişehir desenli fincana, yanında kalabak suyu var. Eskişehir'imizin suyu. Sizi Eskişehir'de olduğunuzu hissettiren bir kahve. Ve diğer mekan Kırım Tatar Çibörek Evi. Eskişehir denince ne meşhur deseniz sanırım on kişiden dokuzu çibörek der. E, ve tabii ki Tatarların çok ünlü bir böreği bu. Bizim Eskişehir'imizde de onlar zenginleştirmişler. Burada gördüğünüz gibi Odun Pazarı'nda yer alıyor. Kurşun Camisi'nin çok yakınında. Bu çiğ böreği de denemeden dönmeyin. Ve Tuğralı Konak. Odun Pazarı'nda birbirinden güzel işletmeler var. Fakat beni en çok etkileyen her zaman Tuğralı Konak oluyor. Buradaki Necdet Bey hem hat sanatıyla uğraşıyor hem yazı yazıyor. Şu anda görüyorsunuz. Kendisi gerçek bir zanaatkar. Çok da ilgili, sohbeti çok güzel bir abimiz. Gitmenizi, görmenizi isterim. Sevdiklerinize de hediyelikler alabilirsiniz. Ben yol üstü olunca uğrayıp bunu da göstermek istedim. Görüyorsunuz burada yakarak bir e, yazı yazılıyor. Bu isimler bana ait değil. E, orada biri satın alıyordu. Ben daha önce zaten <laughs> almıştım. Ben de sizler için çekmek istedim. Evet, çok da güzel oldu. Ardından hemen aşağıya doğru sallanıyorum Odunpazarı Meydanı'na ve Yüce Işık unlu mamulleri. Eskişehir simidi arkadaşlar. Çok bence farklı bir simit. <laughs> Haşhaşlı çörek kesinlikle efsane. Bunlardan birer tane mutlaka alın. Ben bu çekimi yaparken e, buradaki simitçi ustalar bana güldüler. Bir adet simiti aldım. Vallahi misler gibi yedim. Sıcacık çıtır çıtır Eskişehir simidi görüyorsunuz. Kesinlikle başka yerde yok. Deneyin. Evet, Odunpazarı'nda Köfteci Ahmet. Burası da e, Odunpazarı bölü bölgesinde e, Balaban usulü köfte yapan bir yer. Ama aradaki farkı göreceksiniz. Bakın bu herkesin farklı yorumlaması. İşte burada da pide üzerine yine yoğurt, salça, köfte atılıyor ve üzerine tereyağı. İşte bu şekilde görüyorsunuz. Bu görüntü beni benden alıyor zaten. Burası da güzel işletmedir. Kendine göre e, ben gerçekten severim. Sıkça da giderim. E, bence buraya da fırsat verebilirsiniz. Ve tekrardan şehrin merkezine sizi alıyorum. Görüyorsunuz ki Köprübaşı bölümündeyiz. Olmazsa olmaz tramvayımız, Ordu evimiz, Köprübaşı ve burada da size Eskişehirspor bayrağını çekmek istedim. Evet, Köprübaşı'ndan e, ilerliyorum. Az önce size göstermiştim Porsuk Adalar diye. Burası oranın girişi arkadaşlar. Başlangıcı ve gondolların binişi buradan oluyor. Bu şu anda görüyorsunuz. Sizin için özellikle çektim. E, biniş yeri de burası bakın. Hemen o köprünün ayağından iniyorsunuz. E, ben bilerek indim. Fiyatlarını da sizlere şimdi göstereceğim. Biniş buradan, bu iskelede bekliyorsunuz. Sıra veriyorlar, biniyorsunuz. Evet, tur ücretleri vesairesi hepsi yazıyor. Oradan yukarı çıkıp adalara girdiğim zaman burada Senna City Otel var. Yine bir otel daha var, şu an ismini bilmiyorum. O Popeyes az önce gördüğünüz, oradan girdiğiniz sokakta da Tat Kanat var.
Burayı bilen pek e, yoktur dışarıdan gelenlerde. Hep böyle basma kalıp belli yerler paylaşılıyor. E, bunu benden öğrenmenizi istedim. Burada bir kanat mutlaka yiyin. Yok arkadaşlar, bunun benzeri yok. Evet, ardından tekrar çıkıyorum. Ve oradan da e, gördüğünüz gibi vapuru çekiyorum. Burada hem bu vapur var, hem gondol var. E, bunlarla e, gezi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hava da inanılmaz güneşliydi şansıma. Ve sizlere böyle bir güzel Adalar Porsuk manzarası izletiyorum. Yürümeye devam ediyorum ve karşınızda Haller Gençlik Merkezi. Peki burada ne var? Burası eski soğuk hava hal deposu arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi Yılmaz Büyükerşen e, hocamız burayı bu hale getiriyor. Çok güzel, kendine özel bir havası olan bir yer. Biz çok seviyoruz. Burada Mazlumlar Muhallebicisi var. Mutlaka duymuşsunuzdur veya Eskişehir'e geleceksiniz, notlarınız arasındadır. Muhallebileri görüyorsunuz. İşte inanılmaz lezzetler. Mutlaka deneyin. Kapadokya Pastanesi. Burayı da çok fazla bilen yok. Burada da İzmir Bomba. Şu an çekiyorum sizlere. Bir tane olsun alın. Bunların hepsi birbirine yakın yerler. Ve Tost Modern. Tost'u gerçekten modern, modernize eden harika bir mekan. Biz Susurluk'la e, Ayvalık tostunu denedik. İkisi de mükemmel. Bence Ayvalık'ı deneyin. Buraya da mutlaka bir şans verin. Bir sabah kahvaltıda tostunuzu yiyin. Fakat çok büyük. E, iki kişi bir tane bile yeseniz bence doyurur. Evet, video burada sona eriyor. Değerli yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Sorularınız varsa da seve seve cevaplarım. Hepinizi Eskişehir'e bekliyoruz.